Sevdiklerimizden uzakta geçirdiğimiz son Anneler Günü olmasını diliyorum. Umarım en kısa zamanda sevdiklerimize rahatça sarıldığımız günler gelir. Başta canım annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba anne. Burada görmüş olduğun bütün ağaçlar zamanında hepsi küçük birer fidandı. Doğa ana sayesinde hepsi büyüyüp gelişip hayata tutundu. Tıpkı senin beni hayata tutundurduğun gibi. Şu içerisinde bulunduğumuz zor koşullar sebebiyle yanında olamadığım için beni bağışla. Seni çok seviyorum. Başta sen olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Birbirimizi görmekten ve birbirimize sarılmaktan korktuğumuz bu günlerde başta annem olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Sizler iyi ki varsınız.
Beni benden daha çok düşünen, kilometrelerce uzakta olsa bile yemeğini yedin mi, soğuk su içtin mi diye sürekli beni arayıp soran bir annem olduğu için çok şanslıyım. Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
İzmir'den selam. Öncelikle eşim olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Hepinizin ellerinden öperiz.
Anneler, Anneler Gününüz kutlu olsun.
Anneler çiçek gibidir. Onları hep mis kokulu yerlerde görebiliriz. Bizim için her zaman var olduklarını ve bizi düşündüklerini biliriz. Sizin kucağınız, sizin merhametiniz bizi yaşama bağlıyor. Sevgili anneler, Anneler Gününüz kutlu olsun.
Çok özlediğim canım annemin ve tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Estonya'dan selamlar.
Canım annem, yemeyip de yediren, giymeyip de giydiren, her anında beni düşünen benim canım annem. Kol açıp tanak geren, ömrünü bana veren, ben gülünce sevinen benim canım annem. Anneler günün kutlu olsun, seni çok seviyorum annem.
Bize her zaman doğruluğu, dürüstlüğü öğütleyen bir tanecik annelerimiz, bizim için her şeye katlanan, her zaman yanımızda olan, her şeyin en iyisine sahip olan annelerimize sevgi ve saygılarımızı iletiyor. Sağlık, huzur ve mutlu bir hayat diliyoruz. Anneler gününüz kutlu olsun.
Canım annem, Anneler Günün kutlu olsun. Ee, ne yapsam hakkını ödeyemem. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum. Yanaklarından kocaman öpüyorum.
Başta şehit anneleri olmak üzere tüm kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutluyoruz. İyi ki varsınız.
Anneler Gününüz kutlu olsun. Diyarbakır'dan selamlar.
Bugün Anneler Günü. Annelerimiz canımız, her şeyimiz, en değerli varlıklarımız. Bizleri hayata hazırlayan en kıymetlilerimiz. Başta vefat eden annelerimiz olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten samimi duygularımla kutluyorum. Benim canım annem de altı Aralık iki bin on iki yılında vefat etmişti. yirmi iki Mart tarihi doğum günü. Geçtiğimiz yirmi iki Mart tarihinde onun için bir şiir yazıp sosyal medyadan paylaşmıştım. Tekrar sizin için paylaşmak istiyorum. Annem, doğum günün bugün. Hayata başladığın gün. Gülümsemenle, enerjinle çıktığın hayat yolculuğunda iyilikler saçacağın başlangıç günün. Ailene, eşine, sonra çocuklarına hep doğruyu öğretmeye çalışacağın, kanatların altına alacağın başlangıç günün bugün. İyilikle geldin, hep iyilik ettin. Kötülük düşünmedin. Avuçlarını semadan hiç indirmedin. Bu yüzden hayır duaları alacağın başlangıç günün bugün. Tekrar Anneler Günümüz kutlu olsun.